Evet, tabak uyumunuzda ciğerin yanında sade bulgur pilavı sade olabilirdi.
Yüreğin yanında.
Yüreğin yanında sade bulgur, tavuk olması olmamış.
Niye tercih ettin tavuğu?
İkisi de yani ağır gelmiş.
Ciddi anlamda soruyorum.
Şöyle sakatat, şimdi ben bu yemeği tercih etmemin nedeni şu. Dediğim gibi baştan da söyledim. Yüreği herkes alabilir. Hani ben şöyle, hani neden parası olmayanlar davet veremez mi? Et alamayanlar davet veremez mi? Yürekle neden davet verilmesin?
Gene konu hiç çok farklı bir yere gitti.
<laughs> Bir, iki, iki şu.
Öldüreceğim kendimi. Şimdi konumuz o değil.
Ha, konumuz şu.
Konumuz yürek pişiren yürek pişirsin.
Konuya geliyorum. Yürek yemeyen tavuklu bulgur pilavı yer.
Bunu pişir.
Aç kalmasın. <laughs> Şu benimdi değil mi?
Havva Hanım çok güzel, kendi açından güzel düşünmüşsün. Hani herkese mutfağın genel olarak açık yani.
Ha ha. Ha ha.
Bunu
Kız o benim.
O senin miydi?
yemeyen bunu yesin.
Ha.
Ama biz bir şekilde bir tane bunlara puan vereceğiz ama biz bir yerde yemek yediğimiz zaman tavuklu pilav, bu tavuklu olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bulgurun sade olması gerekiyor. Tavukla yürek bir araya gel.
Ben burada niye yaptım biliyor musunuz? Tavuklu bulgur pilavının da tadına bakın diye yaptım.
Bizi düşünmeyeceksin. Havva Hanım o anda bizi düşünmeyeceksin. Yemek
Ha ben burada çeşit cümbüşü
Şimdi
davetiyesinde olduğunu düşüneceksin.
yaptım.
aşurenin yanında da kadayıf gelecek.
Çeşit cümbüşü.
Aşure yiyemeyenler kadayıfın
<laughs>
İşte
tadına bakacak.
Çeşit cümbüşü yaptım.
çok
Değil ya, bir şey söyleyeceğim. Farklılıklara açık olun bence. Dürüm yapın istiyorsanız bakın.
En iyisi buyurun.
Dürüm yapın.
Afiyet olsun hepinize.
Bakın böyle açın arasını.
yani Havva Hanım diyor ki buna puanı veremezsen, bundan kaçırırsan puanı bundan yakalarım.
Sarın.
Kadın işini riske atmamış. Uyanık.
Evet, evet bence.
Bakın böyle dürüm yapacaksınız. Aa, deneyin valla, bakın dürüm bak.
Bu yufkamız her yere kaydı herhalde. Böreğimizi de bundan yaptın.
Bak dürüm bak. Aha.
Evet Nevin abla, yorumu senden alalım. İlk Antepli, tek Antepli olarak senden bir yürek yorum almak istiyorum.
Yani bir yürekleri gerçekten güzel temizleyememişsin. Hala sinirleri üzerinde duruyor. Net. Bunların alınması lazım, şu sertliğin yürekten alınması lazım. Eğer sadece yürek yapıyorsanız yüreğin gerçekten bir suda beklemesi lazım. O içindeki kanını bırakması için az bir şey de tuz atabilirdiniz içine. Ayrıyeten sizin yöreyi bilmem. Benim bildiğim yürek kavurması ki biz karışık yaparız, az önce de söyledim. Asla nane koymayız, asla domates koymayız. Hiçbir şekilde sulandırır çünkü. Evet, kapya biber koyarız, soğan koyarız. Bunun soğanı yok. Ve daha küçük doğrarız ki daha iyi pişsin. Hepsi aynı orantıda pişsin diye. Sizinki pişmemiş. Hala çiğ ve gerçekten özellikle ikinci ağzıma attım. Acaba bana mı o birinci şey geliyor, kan kokusu geliyor diyerekten özellikle ikinci attım. Pişmiş mi, pişmemiş mi diye. Ciddi anlamda kan kokusu geliyor ve o kan kokusunun da böyle çok kötü bir kokusu vardır.
Kokusunu geç, tadı var.
Ama şey koyun şey yüreği olduğundan çünkü suyla gerçi haşladım, ondan sonra kavurdum yani sacda.
Tadı vardır yani. Yani bu koyunla, danayla <laughs> bu gerçekten bakın
Haşladım sacda. Suyu koydum değil mi?
haşlasaydınız yine söylüyorum.
Su koydum ya.
Sacda kavurdama demiyor. Ayrı suda haşla diyor.
Ha.
Ayrı suda haşlasaydınız Ve o haşlanmış suyunu dökseydiniz bunda o koku olmazdı diyorum.
Ya bak sizi takdir ederim ama o kadar ya şöyle söyleyeyim ben size ocak yetmedi.
Tamam, heyecanınız var, ocağınız yetmedi,
Ha, ocak yetmedi. Ya ha.
Ben su alabilir miyim acaba ya?
anlıyorum.
Tabii ki.
Kötü mü oldu?
Anlıyorum.
Ya ağzım yedim ama yani
Ama
Koruktan iç.
gelince devam edeyim.
yok, o almadı şu an hiçbir şey <laughs> götürmedi.
Bardak
Hiçbir şey almaz şu anda.
Kesmedi mi?
Gene ben alışkın olduğum için zorlamıyor beni.
Çok kötü, midemi çok kötü yaptı ya. Havva Hanım, keşke üstünüze başınıza dikkat edeceğinize menüze daha çok dikkat etseydiniz.
O salatayı herkes öyle güzel yapar ki Havva Hanım şok olur.
O kan tadı mı sizi rahatsız etti?
Ya sade kan değil yani, sanki bir direkt
Hı hı.
Yani şu an Nevin Hanım'dan haşlama yorumunu duyunca gözümde çakmaklar çaktı.
yüreği direkt yedim sanki hiçbir şey olmadan.
Evet, haşlanmak zorunda.
Çünkü kasaptan aldığımız yüreği direkt saca koyduk.
Ha.
O sacda bir suyunu saldı bir.
Ay.
Ondan sonra içine...
Çok güzel o suyu da tekrar çektim. <laughs>
Evet. Ayraç pozitif ol.
Ben sade emeğinden dolayı bunları ayırdım.
Aynı koku içine girdi.
Kan olsun, can olsun hepinize inşallah.
Ya vücudumuzun ihtiyacı var.
Yani Nagihan abla ömründe ilk defa yürek yedin, onda da buna denk gel.
Vitamin olsun. İlk defa yedim. Ama ben yüreği normal yemişim yani.
Keşke ben...
Yürekli bir insanım.
Estağfurullah.
Yürek gibi. Yüreği yemişim yani.
Oo, bir alkış.
Olur mu?
Alttan alalım.
Hani derler ya bir insana sen yaparken yürek yemişsin diye. Yüreği öylesini yemişim ama böylesini yemedim.
Yürekli kadınsın canım, onu
Evet.
Buyurun Şahin Bey.
diyecek bir lafımız yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Devam edeyim mi yorumuma?
Buyurun Nevin Hanım.
Bana göre <laughs> tamam.
Bence yüzüm buruştu zaten, anladım. Teşekkür ediyorum. Bulgur pilavı için ne diyorsun?
Kavurmadığı için çok olgun olmuş. Yani böyle lapa gibi.
O ne demek kız?
Yani <laughs> olgun, yani çok fazla pişmiş, aşırı pişmiş.
Bulgur pilavının olgunu da ilk defa <laughs> görüyorum. Yani?
Tane tane değil.
Ama o gün dedi ya, kavurunca dedi sertleşiyor. Biz böyle yapıyoruz.
Sertleşmiyor. Biraz böyle tane tane oluyor. Nişastasını bırakmıyor. Daha güzel oluyor.
Köy bulguru mu?
Bu da köy bulguru.
Hayır canım, köy bulguru mu?
Normal paket bulgurumuz, köy bulguru kim bulmuş?
Hadi canım.
Peki Nevin bir şey diyeceğim.
Bayağı iri bir bulgurmuş.
Az önce Havva Hanım dedi ya, yüreği yiyemeyenler bulgur pilavı yesin.
Ha. Yok. İki türlü de gitmiyor. <laughs>
Anladım.
Salataya o zaman.
Afiyet olsun.
Lahana olmuş olmuş.
Olmuş mu?
Hı.
Peki. Özlem Hanım?
Ben yürek ilk defa yedim. Yani sakatat yemiyorum normalde.
Yemez olaydı.
Bu saatten sonra da yiyeceğini düşünmüyorum zaten.
Bu saatten sonra bir daha yediğimi düşünmüyorum. Hala gerçekten yani kendime gelemedim. Hiç beğenmedim. Nevin Hanım'a şöyle katılıyorum. Yani bunun nasıl piştiğine tabii ki internetten baktım, buraya gelmeden önce araştırdım ama bu zaten temizlenmemiş. Hatta ben özellikle şey demiştim, hani kendisi mi temizleyecek, kendisi mi parçalayacak, nasıl yapacak çok merak ediyorum diye.
Hayır canım, temizlettim. Temizlettim altını yani.
Yani kasaptan doğranmış
Ya kim
Ha,
güzel
temizlediyse de yok,
aynen.
şekilde geldi.
Temizlememiş.
kasap da güzel temizlememiş o zaman.
Ha, aynen.
Yani gözüküyor zaten, sinirleri duruyor daha üstünde.
Hı hı.
Ben bulgur pilavını çok beğendim. Bulgur pilavı çok güzel olmuş. Salatam da zaten çok güzel. Biz bulgur pilavını böyle yapar yeriz. Bizim kendi köy bulgurumuz da böyle iri olur. Ben bulgur pilavını beğendim ama aynı şeyi yürek için kesinlikle söyleyemeyeceğim. Ya eline emeğine sağlık. Hani yanlış bir şey söyleyip seni üzmek, kırmak da istemiyorum.
Helal olsun. Helal olsun. Yok canım, helal olsun.
Peki.
Ama hiç olmamış.
Helal olsun.
Afiyet olsun. Şahin Bey, yürekle ilgili yorum almayayım sizden isterseniz. Zaten yüzü...
Ben bileydim ilk önce bulguru yerdim. Çünkü yani Ben seviyorum yani bu tarz şeyleri seviyorum ama dedim bir deneyim. İlk önce şuradakiler gözümü çok korkuttu dedim ki. <laughs> Ama dedim yiyeyim yani emek var çünkü burada. Yani önceki de bunun gibiydi.
Tamam bulgura geç sen.
Yani bir ona giremiyorum işte bu beni burada şu
<laughs> Yani onu çok konuştun.
Yani
Tamam geç sen bulgura geç.
an
sofranın en iştahlısı, çoğunlukla beğenen bir Şahin Bey bile şu an yüreği yiyemedi, düşün.
Biraz önce psikolojik baskı yaptığınızdan olmasın bunu mu beğendin bunu mu beğendin diye çocuk korkuttunuz.
Hoş ben demedim ona kan tadı al yürekten.
Yok hayır hayır hayır.
Kardeşim ben senin içinden geldi gibi davran.
Yok <laughs> hayır yani bu dediğim gibi iyi marine edilmemiş zaten ve sinirler temizlenmemiş.
Ya tamam onu geç, tamam onu geç, anladık onu anladık. Tamam onu beğenmedin sen pilava geç.
Tamam. Yo bulgur fena değil.
Beğendin mi?
Yani güzel.
Peki.
Keşke ilk önce onu yeseydim ondan önce.
Salata, salata.
O da güzel olmuş.
Mesela evde böyle kırmızı pancarı tutturabiliyor mu? Bembeyaz yapabiliyorlar mı?
Kırmızı pancar bembeyaz.
Hayır şey sosu yani sosu bu.
O kırmızı pancar değil, mor lahana.
Bunu hani bu hale getirmek hani.
Bembeyaz nerede? Bembeyazlık yok.
Hayır bak bu bak bu bak bunun bir püf noktası var değil mi?
Pembe pembe, kırmızı pembe.
Ha, bunun bir püf noktası var.
Yumuşatabiliyor musunuz ha?
Ben yapıyorum.
Gördün sen mutfakta. Ha, herkes yapamıyor ama biliyorsunuz ev hanımları bilmiyor bunu.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Havva Hanım, evet bu salatayı herkes böyle yapamaz. Herkes sirkeli getiremez.
Havva Hanım, menünüzde hiçbir şey doğru düzgün yapamadınız. İşiniz sadece salatayı savunmaya mı kaldı?
Nagihan abla sen nasıl buldun?
Şimdi yürekten başlarsak evet zor bir, yani şöyle bir tercihin olmuş. Yüreği herkesin yiyemediğini bile bile bu riske girmişsin.
Evet bildim biliyorum. Evet.
Öncelikle bunun için tebrik ederim.
Tebrik ederim. Yani.
Yani riske girmişsin. Bu bir risktir.
Aynen. Aynen.
Ama yürek olmuş mu?
Biliyordum. Evet biliyordum.
Olmamış. Yani hadi ben
Yani.
Nagihan abla riski
sevmiyorum
Ha evet.
tebrik etti.
ama riske girmiş. Bu yüreği herkes yemez yani.
Evet. Yani aynen.
Tadına bakacağım ama ne şekilde?
Evet.
Tadı güzel olsa gerçekten yürek mi yürek. O, çünkü sakatat bu.
Yani.
Ben bunu sevmeyebilirim ama yemek zorundayım. Zarı dediği gibi olmamış. İşte domates falan bunu olmamış. Bu daha sade saç kavurma şeklinde olacak. Sen beni şurada şok ettin. Sürekli bulgur aşamasında bulgurun içinde büyüdüğünü, bulgurla yetiştiğini söylediğinde ben sizden çok farklı bir bulgur pilavı beklerdim.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Bu bulgur pilavı olmamış.
Değil mi? Belki bu kadar beklediği için böyle.
Yok.
Hani bulguru pişirdiğin zaman değil mi?
Ama onu şimdi ben
Demlenir demlemez
Ben de bulgurun
diyemem.
yiyeceksin. Ha, demlenir demlemez
farklısını merak ettim. Bulgur pilavı ne kadar farklı
Şöyle, bu
yiyeceksin.
olabilir?
bulgur hem böyle hamurlaşmış gibi hem tereyağı yok. Bulgurda bir lezzet alamadım.
Aa, tereyağı yok.
Aa, yememiş onu, yutmuş onu.
Vallahi tereyağını özellikle en son üstüne döktü, dedi ki yağın tadını öyle alırlar demedin mi kız sen
Doğru diyorsundur. Belki görmemişiz, doğru diyorsun. Şu anda yok.
Evet.
öyle?
Hı hı.
Ama
Hani yağın
Hı.
bakın bu ezilmiş, sanki buğday ezilmiş,
tadını almıyor.
Hayır şöyle bakın bakın şunu da Nagihan abla şunu da göz ardı etmemek lazım.
böyle buğday ezilmesi gibi olmuş. Buğday olmamış.
Bak Özlem takdir edersin ki kıvamında yenir değil mi bulgur pilavı?
Bulgur pilavı olmuş.
Ha sonuçta hayır.
Özlem niye takdir ediyor? Emine
Yok yok.
Hayır bulgurcu.
Bedel mi Özlem?
Senin diye özleme değil yani.
Her şey Özlem'e geliyor.
Hayır.
Bilir kişi Özlem.
Hayır biliyor ama aynı yemekleri yapıyoruz ya biliyor o yüzden. Yani bu bulgurun
Kadir Bey ben
Özlem Tokatlı, Vedat Minör değil, boyna boyna ona dönme. Masadaki diğerlerinin yemek bilgisi yok mu?
ama şöyle bu
Yok.
Ama bak şu an Nagihan Hanım yorum yapıyor.
bulgur
Onun beğenmesi lazım.
Zaman aşımına uğradı ama bulgur.
Bulgur pilavının tutması zaten zor bir pilav değil.
Ha, zaman aşımına uğradı.
Ama ezilmiş, sanki hamurlaşmış
Ama bakın tavuk suyu
Haşlama
aşaması değil.
olduğu için
pilav abla bu.
Haşlama pilav. Bu haşlama mı?
ha haşlama pilav, evet.
Haşlama pilav.
Haşlama, bu
Kavurmuyor.
Ha ha.
yağda kavrulmamış
Tavuk suyunu içine
Ha ha ha
içine.
atıyor, orada pişiyor.
evet.
İşte olmamış yani. Sen bulguru çok övdün bana. Ben o kadar bulgurlu seni açtım ki pişmesi pişmiş.
Pişmemiş mi peki bulgur? Ya olmamış kısmı ne? Bak bunları sor sen onlara.
Pişmişse hamur gibi, hamur gibi.
Ha.
Yani bana tat vermedi. Güzel, hoşuma gitmedi.
Tat vermedi.
Vermedi. Yani haşlama makarna gibi yedim onu ben.
Tuzu iyi. Tuzunda sıkıntı yok.
Bulgur pilavı gibi yemedim. Onu yağıyla özleşip böyle bir kavrulup çevirdikten sonra onun üzerine tavuk suyunu döküp de sonra piştiği zaman tamam ev usulü benim size tarif ettiğimde bu babaanne usulü.
Ben ev usulü. Bu ev usulü. Bu ev usulü işte.
Bizim babaannelerimiz haşlar suya atarlar.
Bak gördün mü? Ha gördün mü işte?
Onu ama ben şimdi babaanne masasında değilim. Davet masasındayım.
Olabilir ama ben doğal bir insanım ve kendi evde yaptıklarımı yapıyorum.
Atladığınız bir şey var.
Yani şey yok.
Bulgur yağ sever.
Yağ sever. Bol tereyağı sever.
Bulgur yağ sever. Yani bulgura ne kadar yağ koyarsan
Durdukça çeker yani, kaldırır.
Doğru söylüyorsunuz ama ha.
çeker. O yüzden ilk önce biraz sıvı yağ da koyacaktınız. Koydunuz mu?
Yok, tereyağı koydum.
Heh, tamam işte.
Ha.
Hatta bu demledikten
Sıvı yağ
Tereyağı koydum.
sonra da üzerine
koysaydınız, tamam mı?
Hı hı, doğru söylüyorsun.
tereyağını güzel kavurursun,
Sıvı yağ koysaydınız
Hı hı.
çevirirsin, üzerine dökersin, çok güzel olur.
da sonra tereyağını kavursaydınız, üzerine
Korsun, kavur.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
şöyle bir dökseydiniz şu anda bu kuruluk olmazdı.
Emin olun, emin olun kendi gününüzde göreceksiniz.
Bak yaptınız, bak yaptınız.
İnsan unutuyor,
Biliyorum,
Peki cümle
gerçekten unutuyor.
biliyorum.
buraya geldiğine göre
Ha
Ben bir şey
artık son vermemiz
ha.
demiyorum.
Hı hı.
gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.